Hepinize tekrardan selamlar beyler. Drug Dealer Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Firariyiz, belalıyız, aklımız başımızda değil. Finale yaklaştık gitgide çünkü oyun çok fazla yine dediğim gibi başa sarmaya, hani kendi tekrar etmeye başladı.
Yo, yo, hold up. See those symbols on the walls? Now this is Kaiji's territory. Mean son of a bitch. An exiled Yakuza punk gone wild on meth. Unless addressed by the gang itself, you don't want to wander around there. Trust me. Even the police avoid that area, so that should paint you a bigger picture.
You there. He's running away! Suspect on the run!
Ya tamam, I am running away de kardeşim bir bırakın da, bir bırakın, bir şey deneyeceğim. Ay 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 tamam. We are relax, we are relax. There is nothing, there is nothing. Oy. Üf. Gıcık olmaya başladım bu bolizlerden. Neyse, ne yapıyorduk biz en son? Ben de bilmiyorum ki. Neyse. Ya gece gece polis çevirmesine yakalanmadan nasıl geçilir?
Sir, stop! After him!
Yeterince hızlıysan yakalanmıyorsun.
Move!
Kaçtık. Artıyor mu? Artar elbet. Ya bize ne? Bize ne? Neyse. 1657 dolar. Dolar. Bunun içinde ne var? 400 gram spice pepper. Bunda ne var? Bunda ne var? Ha, bu pişmiş bu. Pişmiş ürün paketle. Yeni paket. 500 gramlık bir tane yap. Envantere ekle. Şu. Şuraya koy. Ekipman modu. Şunları bir alsana Allah. Ha, bunların işi yok. Ha, içinde eroin var, o kalsın. Neyse. Yine lab modu. At babu içeri. At babu. Pişir babu. Kurutmaya başla. Şey nerede lan? Ha, buraya koymuş. Kurutulmuş bitki. Bunda kurutulmamış olması lazım.
Nemli bitki aynen. Şöyle buraya koyalım. Bunlar pişiyor şimdi. Bunlar geç. Bunlar pek önemli değil. Önemli olan şimdi şunu şöyle koy. Ya da küçük çantayla gezer gel, kendimizi yormayak. Şimdi ben yokluğunuzda tüm bölgeleri açtım. Tamam mı? Keiji'nin mekanı kaldı. Keiji'nin mekanını da açacağız. Sıkıntı yapmayın. Şöyle bir save'imizi atalım. Polisten kaça kaça bir hal oldu sonuç olarak. Şimdi gece şeyin görevi geldi mi? 8 adet kokain. Onu bir gönderelim. Ya eskiden ne güzel bundan şey yollarlardı. Lan bu değil lan. Ananı avradını. Koko yok. Lan koko yok. Abo. Koko nasıl olmaz lan? Allah Allah. Lan koko yok lan. Lan koko yok. Benim param da yok. Benim param nereye gitti? Sorabilir miyim? Vallahi ne param var. Ne kokom var. Abi yuttuk biz. Neyse bir sipariş çekelim. Edi. Edi abi yalvarırım. Bize bir kilo koko yolla yoksa kartel bizi biçecek. Bir kilo değil hatta onu 750 yap. Vallahi kartel bizi biçer Edi abi. O paketi bekleyeceğiz. Bir. İkincisi o paketi beklerken nereye gideceğiz? Lan vallahi kafam karıştı. Şu an kayıtta değilken iki kere polise yakalandım. Tamam mı? Bir yerlerinden kan aldılar. Biri kalp krizi garantili. Yüksek ihtimal. Ya ödüm koptu böyle birinde. Mike tamam kiralık daire satıyorsun. Eyvallah kardeşim sağ olasın. Ha bu arada nerededir o? Mustafa abimizin kasada ben para unutmuş olabilirim. Neyse. Şunların parasını bir toplayalım sizle beraber. Topla babuş topla. Bu şey mi? Domino istiyor. Ya bu arada oyundaki şans faktörü oldukça karışık çünkü mesela save her başlattığınızda oyunda bambaşka bir olay yaşanabiliyor. Bir ikincisi.
Benim kartel bir yerlerimden kan alacak. Oyunun sonlarına gerçekten yaklaştık. C bölgesine gittim. Baya bir şey oldu. Adını siz söyleyin. Sprey sıktım. Bol bol sprey sıktım. Sinek savar gibi sprey sıktım. Ne haber reis? <clears throat> Kaç? 7 kutu mu ne? Spreyi boşalttım. Tüm bölgeler açıldı işte. Çünkü yapacak belli bir şey kalmıyor. Tamam orada şeyi yükselttik. Açtık her şeyi. Ha sigara satmışsın ha sprey sıkmışsın. Aynı boka geliyor neredeyse. Açtım. Ora bitti. Tüm map bitti. Getter'ın da hakim olduktan sonra bu oyunda pek bir şey kalmıyor. Zaten siz görmediğiniz zamanlarda bu oyunu saatlerce oynadığım için hani ben de sıkılmaya başlarım. Çünkü yaptığım tek şey al malı al, malı götür, malı al, malı götür, malı al, malı götür. İnsanın belli bir yerden sonra gına geliyor. Biz nokta buraya koyacağız herhalde. Şuradaki abi mi ablam burada? Buna bir sipariş verelim. Al babuş. Yani oyun belli bir yerden sonra gerçekten bayağı bir hamallığa sarıyor. Ben de hamallık yaptıran oyunları pek sevmiyorum. Mesela gidiyorum işte uyuşturucu verdim ya, şu an o gördüğünüz gibi şeyi topluyorum, para topluyorum, uyuşturucu veriyorum, para topluyorum, uyuşturucu veriyorum, para topluyorum. İnsan sıkılıyor. Polis bey. Beni buradan görürler değil mi? Yanına gitsin. Ne oldu lan? Neyse. Ver bakayım manini. Yani insan belli bir yerden sonra gerçekten bunalıyor. Şehri ezberledim. Her yerini, her gidişini. Bla bla. Reis al. Alma yok artık. Sadece ben alıyorum. Onlar veriyor. Ne kaldı? Şurada bir eleman kaldı. Başka da kimse kalmadı herhalde. Tamamdır, 240 dolar. 240. Thank you. Bir de direkt benim base'in oradaymış. Thank you for money 3400. Ben sana kesin 200 gram şey verdim. Kokain. Kesin ha. Ton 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 ton. Şimdi Şöyle bir bakalım. Böyle bir bakalım. Charlie Escobar. San Escobar. Oh. Bölgelerden bir Japon batağı kaldı, orayı kolay kolay açamıyor şu an. İçeriye para atalım. Kara para dönsün biraz. Kalanları da şey yapacağım. Adını siz söyleyin. Yanlış yere geldik lan. Buraya. Kapı değil, bu kapı. Bu benim hangi kaydım bilmiyorum. İki kere oyunu kaydetmeye çalıştım. Kayıtları kesmek zorunda kaldım. Aptalca <laughs> olaylar yaşandı. Oyundan dolayı. Ya mesela hiçbir şey yok ortalıkta. Ne sağda firari yazıyor ne müzik var. Ödüm koptu. Telefonu sessiz alayım bir. İşte ne firariyim ne bir şey. Bir anda polis geliyor, pat elektrik vuruyor. Ben hani anlamıyorum. Üstümde ne var? Bakıyorum büyük çanta. Büyük çantayı alayım patlamış. İnsan ne oluyor? İster istemez siniri bozuluyor. Keiji'nin bölgesini sonra açacağız. Ben şu an şeye gideyim. Yağmur yağıyor. Yağmur yağması çok güzel çünkü benim bitkileri sulamama gerek kalmıyor. Arka bahçedekileri. Şu an yapacağım tek şey şu eve geçeceğim. 25x'te uyuyacağım. Ha bu arada çiçekler, yes we smoke, bitkiler, tablo. Her şey 10 numara olmuş durumda. İşte biraz zaman geçsin. Firariliğim üstümden geçecek sonra. Oh. Yoruldum ya. Kaç saattir oturmuşum burada bu oyunu oynamaya <laughs> çalışıyorum. Sinir bozucu olmaya başladı oyun çünkü. Neyse. Kara paramız aklına dursun. O işte bina alacağız. Bina al, bina al, bina al, bina al. Hah, gizli nokta geldi. Nereye geldi? Şuraya. B bölgesi değil değil mi? Aynen. Halı sahanın içinde. Yok, halı saha değil. Herhalde şeyde. Havalandırma. Aynen. Kokain. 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 Give me more cocaine. Kokain gerçekten hani uyuşturucular arasında en iyisi ya. Hani oyunda şey yaparken, satarken yanlış anlaşılmasın. Kar çok yüksek mal. 10 numara. Tamam. Şimdi bunun içine şeker. Daha fazla şeker.
Biraz da böyle. Biraz da böyle. Öğütücü içeriği. Öğütücü içeriği. Kimdi o bizim soyadı şiker olup samuray olan reis? Her neyse işte siz anladınız kim olduğunu. Şu ürünü paketle bakalım. 500 gramlık bir tane paketle. Şunları içine at. At. Yolo. Kaç gram kaldı orada? 4 gram mı, ciddi misin? Neyse. Kurut babuş. Bunu buraya at babuş. Harbi Breaking Bad'deki şey gibi olduk şu an anasını satayım. Adı klasiktir. Coco. Coco. Şimdi biraz karakter zaman geçirsin. Kokaina, kokaina. Saat kaç ki lan ben böyle bu kadar istiyorum. Hiç farkında mısın? Bakayım hele bir saate. Oha, saat 10 olmuş. Heh. İzleyicilerin biri de şey atmış. Breaking Haram, Bedo, Bedo we need to cook. Al işte. Ben şimdi bu çocuğa nasıl cevap vereyim? Ben bu çocuğu dövmeyeyim de ne yapayım bilmiyorum ki. Neyse. Şuradan bana 8 tane 50 gramlık ver. Küçük çanta üstümde Skyscraper'ı bir koyabilir miyim? Thank you, thank you. Üstümde ne var? Koko, koko, koko. Ha, kalsın ya stone. Belki birine babayın hayrına veririz de bir save alalım. Sonra dünyanın öbür ucundan başlamayalım. Koşalım, koşalım. Ya bu küçük çantanın en güzel olayı ya, istisnasız. Hop. Dur, atamadım. Bu biraz benim malımdı. Hop. Hop yavrum gitti.
Hey, come over here, pal. Don't try anything stupid.
Ne demek istiyorsun lan sen bana? Ne demek istiyorsun lan? Ha? Uf, soru sor da göz koymuşlar adama ama.
Okay, clean.
Hayatınızda kimde sarı göz gördüğünüzde bu adama koyuyorsunuz?
Go home.
Neyse çanta hop burada. Ben bu çantayı niye buraya getirdim ki? Benim çantayla önce bir şey yapmam lazım. Beyin çalışmıyor ki nasıl?
Hey, you, stop right there.
Önce şuraya götüreceğiz.
Don't move or we tase you, buddy.
Çete teslimatını koyacağız. Oradan karşıya geçeceğiz. Duvarda Arap mı yazıyor, ben mi öyle okuyorum? Ab ab olmayacağına göre.
All right, off you go.
Neyse neyse. Go. Go lan go. Havada kaldık. Koşuyoruz, koşuyoruz. Ha, bu arada skill'lerini alayım. Full artı full. Ha, bir illüzyonist falan şey kaldı. Onlar da normaldir.
Gizli nokta. Ha. Bunu koyuyoruz. Bıktım polisinden daha. Koşuyoruz, koşuyoruz bizim eve. Geçen sezonda evi burada yapmıştım. Bu sezonda. Bilmiyorum, bu ev çok hoşuma gidiyor. Yani hem dışarıda ekebildiğinden zımbırtılarını. Bilmiyorum, hem geniş geldiğinden bana, o kadar geniş olmasa da. Her yerde evet evim var. Size gösterdim mi hatırlamıyorum. Ama hani deli gibi ev satın aldım. Kapı niye kilitli lan? Ananı avradını. Narkotik şube baskını diyor. Şimdi şey yap, şey yap, şey yap, şey yap, şey yap. Abi patlaya patlaya cidden şu an buradan patladık ya. Aç şunu, elim ayağıma karıştı. At suları ama. Su zaten alınır. Şunu koy. Şunu at. Büyük çanta yok mu burada? Yok. Narkotik şubeden baskın yiyoruz abi, şaka gibi. Lan arkadaki tüm çiçekleri söküyorsunuz mu? Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Hadi ben kaçıyorum. Aa, girdiler eve. Oh, patlatın patlat. Patlat ama patlat. Lan roket mi atıyorsunuz içeride? Ne yapıyorsunuz hayvan herifler? Aa, açığa çıkma faktörüm yüksekmiş lan. Evet. Bir şey dedim ya. Ev 10 numara, ev öyle, ev böyle değil mi? Evi müsait yerime soktular. Sağ olun, var olun. Thank you very much. Reis bitti mi? Bitti mi? Polis hala orada. Alın. Alın, tüm ev sizin olsun. Alın başınıza yakın evi. Alın. Ben siktir olup gidiyorum. Lan daha ne bitki mi buldunuz? Bitki kalmadı. Eve bomba... Eve roket atar attınız. Roket atar. Allah'tan korkun lan. Hem siz oraya arabayı nasıl sokmayı becerdiniz? Abi insanda biraz utanma olur. Biraz arlanma olur. Bu üçüncü kaydım artık. Bunu da baştan başlatıp kesmeyeceğim. Ne bok yiyorsa yedik. Evi götümüzde patlattılar. Şükür yarabbim. Buraya gel gel. Tamam, buldu buldu. Polis her şeyimi buldu. Polis donuma kadar aldı. Yeter ya. Ha şu 500 lira. Koy şuraya.
Koy bunu. Fruit desem. Üf, 360 saniye sürüyor. Neyse. La yeter polis. Polis yeter. Polis. Sana burada zamanımı hızlandırayım. Ne istiyorsun ya? Neyse şöyle bir hesaba girip bakalım. 6300 dolarım var. Ben karşıya geçeceğim. Ben şu an polis yüzünden geçemiyorum. Neyse. Ne müzik bitiyor ne bir şey. Ne baskın yedik ama. Hala da buluyor ha. Herhalde ben de güzel ektim ama 28 tane bitki olması lazım o evde. Adamlar artık oturdu sarıp içmeye mi başladınız ama ne yapıyorsunuz orada ben anlamadım ki. İşte bu işin kötü yanı da budur beyler. Polis vurdu mu gıkınız çıkamaz. Devlete karşı gelemez. Allah'tan oraya uyuşturucuları taşımayı düşünüyordum. Taşımamışım ama. Taşısaydım herhalde patlamıştı. O herhalde şeyi önceki para da orada kalmış. Bakın. Bak 5, 10, 15, 20, 25, 30, 32. He, önceki para da orada kalmış herhalde. Lan yeter yeter. Ben o kadar ekmedim bile yeter. Siz ne buldunuz orada ya? Ha, bu arada ev de çok güzel döşenmişti. 25x. Hep bu bir tane Ömer denen şahıs var. Çocuk ne zaman bana yazsa başıma beladan başka bir şey gelmiyor. Hep onun yüzünden. Daha yeni çocuğun mesajını okudum işte, yorum yaptı yorumu. Çocuk şey diyor işte başka evlere uyuşturucu koy diyor. Hah koyduk. Götümüzde patladı. Niye şu paraları şey yapak ya. Yatıralım. No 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 police officer. No sir.
Tamamdır, açıldı. Aç kapıyı aç. Orada polis hala ne yapıyor bilmiyorum. Şey de susmuyor. Belki de bitmiştir. Geçenki bug'dan olmuştur. Olabilir. Aç lan kapıyı. Ya insanlar metamfetamin arayabilir. Ben kokain satıyorum kardeşim. Ben kokocuyum. Burada gideceğim, şey yapacağım ya şu an yaptığım. Bakalım şimdi. Bilgisayara gir. Tamam. Thank you very much. 31 bin dolar attık. 31 bin doların 16 bin dolar mı ne dönecek <clears throat> bize? Kiralık evlere bakalım beyler. 6300 dolarımız var. Tutulmuş. Yani kiralandı. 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 Ne üf, bu şey ya. C bölgesi yüksek binaların orada. 2600 dolar. Bir yerlerimin üstüne artık oturamayacağım ama yapacak bir şey yok. A'ya mı basıyordum ben? Yok, D'ye. D. Eh, yamuldum. 2500 dolar. Yapacak bir şey yok beyler. Bir yere giren şemsiyeye bir şeyler olurmuş. Kiralandı. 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 900 dolar veririm. Hala sıkıntı yok. 102 metre kare geniş şu an. Oo, 1200 dolar. Kuzey fabrikada var bir tane. Kiralandı. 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 Aa, bizim patlak evde <laughs> patlayan. Tamamdır. Bir iki ev kalmış. Ulan o kadar güzel evi patlatırken hiç mi utanmadınız lan? He? Hiç mi utanmadınız lan? Ayıp değil mi lan? Vallahi gitti güzelim ev. Yapacak bir şey yok. Kazandığımız kadar kayıp da edeceğiz. Şimdi benim şeyi göster. Banka hesabını çıldıracağım. 1125 dolar. Ne yapsın?
Ben burayı bir kesiyorum. Şeyde görüşmek üzere. Hem o karşıya açtığımda hem de zımbırtı olduğunda. Hadi görüşmek üzere. Hop, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle kuzey fabrikadan bina vardı, onu alalım bir. Şeye baktım KG bölgesine. KG bölgesi biraz sıkıntılı. Hani olabilir, bu bizim Bad Asya var ya. Bu arada iki kere deneyim geldi. Niye iki kere deneyim geldi? Tüm bölgeleri aldım mı ya binaları ben? Yani o genge daha çalışamadı. Çünkü şeye çalışıyoruz şu anda. Adını siz söyleyin. Kartele çalışıyoruz. Oraya gidemeyiz. Bizim eve gelene kadar çeviriyorum bu arada. Çünkü neyi almışız neyi almamışız bilmiyorum. Ya bir de şey anasını düzgün bir şekilde göstermesi olsa. Tamam hepsini almışız. Aa, tamamlandı. Hakimiyet. Getto'nun sahibi olduk. Demek ki buraya kadar <laughs> tüm binaları satın aldık. Tüm her şeyi yaptık. Sanırsam elimize son bir şey kaldı. Koko. Ürün paketle. 5 gramdan 4'er gram. Al bunu bire. Aziz Allah, ezan okunuyor. Final. Bitirdik. Hepinize hani bu Drug Dealer Simulator macerasında izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunda sonrasında yapmak istediğim bir şey varsa hani ne bileyim tüm insanları zehirleyecek bir malı herkese sat veya işte ev arabayı <laughs> sat. Gerçi öyle bir şey yok. Bir de şunun sonuncusunu görmek istiyorsanız arada küçük bir video olarak sıkıştırabilirim. Şunun. Bura. Onun dışında da oyunda yapacak gerçekten hiçbir şey kalmadı. Tüm bölgeleri açıp tüm mobilyaları, yani hepsini satın almam da birçoğunu, hepsini gördüm, birçoğunu satın aldım. O evi dizmiştim gördüğünüz üzere. Şimdi ev mev dizmek bunlar benim işim değil. Sims oynamıyoruz biz burada, uyuşturucu dağıtıyoruz. Onun yerine farklı bir videoya geçelim ben. Biraz kokain alalım. 5 gram 5 gram. Adamın başı biraz dönecek. Hatta tüm esrarları evdeki çekebilirim ya bence. Aa, 1 gram 1 gram çekiyor herhalde. Yo, 4 gram 2'ye düştü. Bir çekince ne oluyor? 4 grama düşüyor paket. Okey. 1 gram 1 gram içiyor. Bakalım nereye kadar içebileceğim. 5 6 7 8 8. Dur, bitmedik. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Uçuyoruz bu arada. Rokete takayım. Karakteri de shift'e basmayınca da koşuyor şu an.
What's that noise? Hey, you, wait! Grab him!
Ama polis kovalıyor. Ne olduğunu bilmiyorum şu an. Sadece kaçıyorum. Anam anam anam. Acaba polis şu an mesela bize yakın mı uzak mı onun bile farkında değilim ben. Uzakta herhalde. Biz çekmeye devam. Bakalım nereye kadar çekebileceğim. Stamina'nın dolma hızını gördünüz mü? Uçarak doldu bir an. Yeni bir. Bas lan bas. Bitti mi tüm kokaini bastık. 20 gram mı ne kokain bastım. Go. Ananı avradını. Dünya daha güzel bir yer oldu gibi. Bir ses duydum dedin din diye. Polistir belki. Bilmiyorum. Karakter çok güzel koşuyor ama. Wow. Bu arada stamina bitse bile karakterin koşma hızı şu an. Wow. Neyse. Drug Dealer Simulator'ın finaliydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Bu arada özel teşekkürlerimi Solarion, Ömer Faruk Al. Bu ikili bu seriye yaklaşık 10-15 tane falan yani toplamda zaten her videoya bir yorum attılar. Konuştuk. Öneri geldi. Solarion bana oyun önerdi. Ben bu kaçıncı video çekişimi hatırlamıyorum. Önerilerinden geldi San Andreas ile Drug Dealer, yok Drug değil. Cartel Tycoon aklımda. Önerileri için teşekkürler. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.